Kanalı açtığımda ne hissettin?
LeBron'un şimdi oğluyla birlikte oynaması inanılmaz. Bunu futbol dünyasında gerçekleştirecek misin?
En sevdiğiniz hangisi?
Tüm platformlarda 1 milyar takipçiye ulaştığında nasıl hissediyorsun?
Beni senin yeneceğini mi düşünüyorsun? Kanalı açtığımda ne hissettiğinizi gördüğümde ne hissettiniz?
Evet. Bunun olacağını biliyordum. Dürüst olmak gerekirse ilk ayda 20 ila 30 milyon yapacağını düşündüm. 60 yaptığında aman tanrım dedim. Önceden bir ayda elde edilen en yüksek kazanç 20 milyondu ve bu bizdik. Ve 60 öyle bir şey ki bu gerçekten çılgıncaydı.
60 milyona ulaşmanızın ne kadar süreceğini tahmin edebilir misiniz?
Muhtemelen 13 yıl.
Bu son.
Evet, evet. Bu bana sence ne kadar sürdü gibi.
Seni yeneceğim. <clears throat> Dürüst mü düşünüyorsun? Hayır. Dürüst müsün?
Hayır, hayır. Ne yapmaya başlayacağına bağlı. Burada başka futbolcuları ağırlamaya ve en büyük oyunlarına tepki vermeye başlarsan bence bu çok ses getirecek. Bir ritme girersen bence diğerlerinden farklı harika içerikler üretebilirsin.
Ancak bu rekor senin için. O rekoru kırmak istemiyorum gerçekten.
Bu lanet olası Eagle Double G Snoop. Ben istiyorum. Senin 1 milyar takipçin var. YouTube'da 1 milyar aboneye sahip olmak istiyorum. Hayal et. Evet, biraz zaman alacak ama. Evet, biraz zaman alacak. Şu an yayındayız. 320 milyon kişiye ulaşıyoruz.
YouTube kanalımı gördünüz mü?
Elbet.
Ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası biliyorsun hala profesyonel bir futbolcusun ve çok meşgulsün. Bu yüzden elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Bence en büyük avantaj herkesin seninle video çekmeye istekli olması. Yani seninle birçok havalı işbirliği yapılır. Bunun gibi bir şey. Tom Brady'nin video hızını artırmak için uğramasını sağlamalısın. Biliyor musun, böyle büyük isimlere sahip olmalısın. Ve ayrıca senin için kolay olacak bir şey, büyük bir maçtan sonra mikrofona geçip 5 dakikalık bir podcast yapman gibi bir şey olurdu. Bu çok az bir çaba gerektirirdi. Ama birçok insan ne düşündüğünü merak eder. Sence ne düşünüyorsun? Biliyor musun? Yani ekibi burada. Bu yüzden onlara da bakıyorum. Dostum, Ronaldo'nun en iyi 10 golüne tepki verdiği bir video çektiğini hayal edebiliyor musun? Ne kadar çılgın olacağını biliyor musun? Bisiklet vuruşu yaptığın o golü biliyorsun değil mi? Onu en az 100 kez gördüm. Topa bisiklet vuruşu yapmaya karar verdiğinde ne düşündüğünü, aklından neler geçtiğini gerçekten bilmek isterdim. Anlıyor musun? Bu harika olurdu. Yani bence böyle zor şeyler olması gerekmiyor. Anladın mı? Yani sadece daha fazla futbol ile ilgili şeyler yapardım. Çünkü seni bu yüzden seviyoruz. Tüm platformlarda 1 milyar takipçiye ulaşınca nasıl hissettin? Dünyanın en çok takip edilen adamı burada.
Bu iyi bir başarı ama dürüst olmak gerekirse beni şaşırtmadı. İnsanların bana ve futbola olan tutkusunu biliyorum.
Evet.
Hala sürdürdüğüm kariyerimde bu tutkuyu her zaman hissettim ve hissetmeye devam ediyorum. Bu yüzden benim için yapma. Şaşırdım, mutlu hissediyorum ama aynı şekilde şaşırmış değilim.
Ben de öyleyim. Her dönüm noktasında harika diyorum. Her neyse. Evet, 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 tam olarak. Herkes hep kutlamalısın diyor. Bu ne? Neden? Sıkı çalışıyoruz.
Ben de öyle hissediyorum.
YouTube'da insanlara bir video önerildiğinde o görüntünün nasıl belirdiğini biliyor musunuz?
Evet, evet.
Bu bir küçük resim. Küçük resimlerimle tanınırım ama size birkaç ipucu vereceğim. Tamam. Genellikle küçük resimde yüzünüzü koyarsınız.
Tamam.
Yüzünüzün fotoğraflarını çekerken ağzınızı kapalı tutun. Mesela bunu ağzım açık yapardım. İnsanlar nefret ediyor.
Gerçekten mi?
Evet, utanç verici olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden ağzını kapalı tut ve yüzünün kaliteli fotoğraflarını çektir. Ekibiniz bunları küçük resme yerleştirebilir. Evet, anladım. Tamam, o halde yapacağın şey ifade göstermek. Yani şöyle olacaksın. Sadece 30 kişinin izlemesi utandırıcı oluyor. Tamam, sıradaki soru, sıradaki soru. Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyorum, şaka. Ülkeyle ilgili ne hissediyorsun?
Sen her zaman en çok hayrana sahip misin?
Ve
Güney Amerika'ya her gittiğimizde işler çılgınlaşıyor.
Güney Amerika'da.
Evet, bir keresinde Şili'deydik ve bir oteldeydik ve hayranlar kelimenin tam anlamıyla oteli sardı ve her kapıyı çalmaya başladılar. Yani eminim senin de böyle tuhaf şeyler olmuştur ve biz de otelden ayrılmak zorunda kaldık. Otellerden atıldım çünkü çok fazla hayran otel lobisinde oturuyordu. Bu genellikle Güney Amerika'dayken oluyor. Amerika'da insanlar biraz daha sakin. Neden bilmiyorum ama uluslararası seyahat ettiğimizde tamamen farklı bir tür gibiler. Sanırım bunun nedeni dünyamızdan pek çok ünlü kişinin ya da yaratıcıların Güney Amerika'yı gerçekten sık ziyaret etmemesi gibi bir durum. Bu yüzden yaptıklarında büyük olay oluyor.
Tamam. Nerede yaşıyorsunuz?
Kuzey Carolina, küçük kasaba, Greenville. Evet.
Yani bu iyi bir okul.
Evet, aslında stüdyomda yaşıyorum. Bu yüzden videoları çektiğimiz büyük bir stüdyomuz var. Stüdyoda yaşıyorum ve hiç ayrılmıyorum. En kötü şey, sanırım her yere özel uçuyorsunuz. Ticari uçmak bazen çok zorlayıcı olabiliyor.
Zorlayıcı, değil mi?
Ha, evet.
Yani ben bunu böyle yapmıyorum. Yıllardır.
Evet, Ronaldo'nun ticari bir uçakla uçtuğunu görmek için kesinlikle para öderdim.
Ve nasıl olduğunu görmek için gözlükleri takmayı hayal edin.
Evet.
Ve kaydetmek.
Muhteşem.
Bakın bu YouTube için iyi bir içerik.
Evet dostum, Ray-Ban'leri takıp kaydettiğini ve sonra ticari bir uçuşa çıktığını hayal edebiliyor musun? Ve mesela sahip olacağı fotoğraf sayısı, yani kapatmak zorunda kalırlardı.
Hayal et gitmeyi. Orada kal ve beni bekle.
Hayır, yapmazdı çünkü o kesinlikle ve tartışmasız bir şekilde benden çok daha ünlü. Normal bir koltukta oturduğumda koridorda koşuşturan insanlar fotoğraf çekebilir miyiz bu SIS diye soruyor.
Fotoğraf, fotoğraf.
Ve onun için tüm uçak adeta bir fotoğraf kabinine dönüşürdü. Yeah.
Normal koltuk, gitmeyi hayal et. Stay there and wait for me.
Hayır, bakın yapmaz çünkü neden yapsın ki? O benim için açıkça çok daha ünlü ve ben normal bir koltukta oturduğumda koridorda koşan insanlar fotoğraf çekebilir miyiz diye soruyorlar.
Fotoğraf, fotoğraf.
Ve onun için tüm uçak adeta bir fotoğraf kabinine dönüşürdü. Evet, bu çılgınca olurdu.
39 yaşındayım.
Tamam da.
Ve birkaç ay.
Tamam. Yaklaşık 40.
Evet, 40'a yakın.
Ölmek üzeresin. Sen yapacaksın.
<laughs> Nasıl bir şey?
Evet, gitmek üzereyim 100 yaşına kadar. Gerçekten sadece bilgin olsun.
Tamam.
Ve biliyorsunuz futbolda bu uzun bir süre olarak kabul edilir. Kariyer açısından çoğu zaman 33, 34 veya 36 yaşında emekli olduklarını hissederler.
Sen futbolun LeBron James'i gibisin.
Evet, sana sorayım. Evet. Peki, bu işten ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun?
Asla. Asla.
Oh, güzel.
Muhtemelen bunu 90-100 civarında yapacağım. Ben de senin gibiyim. 100 yaşını geçmek istiyorum. Gerçekten istiyorum. Teknolojinin ilerlemesiyle yaşlanmayı yavaşlatmamak için bir neden görmüyorum. Umarım ki...
Bu işi hep yapacak mısın?
Evet. Yani durursam ne yaparım? Televizyon izler misin?
Belki başka bir tutkunuz veya ilginiz vardır ya da yapabileceğiniz bir şey.
Ben sadece iş kurmaktan keyif alıyorum. Bu yüzden kanalı yönetmek benim için bir şirket kurmak gibi. Yani bu iyi. Evet. Onun bir sinek tarafından rahatsız edildiğini bilmek gerçekten iyi bir şey. Birisi bunu az önce kesti. Yani gibi görüyorum. Ya, o değil. Gözlerine saldıran bir sinek görüyorum. Sanırım gerçekten üzerine indi. Bu bir. Kendimi 7 gün boyunca canlı canlı gömdüm. Ama yaptın. Evet. Bu benim tabutum ve sonra üzerime 20.000 pound toprak koydular. Bir hafta boyunca tabutun içinde yattım ve bu süre zarfında hiç dışarı çıkmadım. Oradayım.
Güzel.
Cristiano YouTuber olmanın ne anlama geldiğini fark ediyor. Evet. Böylece insanlar bunun gerçek olduğunu biliyordu. Süreci hızlandırılmış şekilde kaydettik.
Bu durumda ne hissederdin?
Aa, korkunç. Bir hafta boyunca kıpırdayamadım. Tabutun içinde bir sinek de sıkışmış durumda.
Yani bir hafta hiç hareket etmediniz mi?
Evet, oraya uzanıldı. Sonra sona atlarsanız. Bu 7 gün sonra ve beni kazdıkları zamandan tam 7 gün sonraydı.
Ama sen hani uzanıyordun.
Evet, işte burası gitmemiz gereken yerdi. Kutlama yapmayalım. Yani bu kadar. Kan pıhtısı olabileceğinden endişe ettikleri için sağlık görevlisi beni ayağa kaldırmak zorunda kaldı. Ayağa kalktığımda bir sağlık görevlisi beni kontrol etti.
Ama hissediyorsun. İçeride kötü mü hissediyorsun?
Yani evet, berbattı çünkü tabut gibi bir şey vardı ve zemin tahtadandı. Yani sırtım ağrıdı.
Sırtın, doğru mu?
Evet, yani 7 gün boyunca sakal bıraktık. Ayrıca 7 gün boyunca yastıklı bir odada tek başıma etkileşim ve zaman kavramı olmadan kaldım.
Kardeşim sen delisin. Ha.
Ve o çok acımasızdı. Tyler, başka neler yaptık? Issız bir adada 7 gün geçirdim. Bu beni ölecek gibi hissettirdi. 7 gün boyunca bir salda mahsur kalmak. 7 gün. Evet. Yeraltı şehrinde 7 gün. Terk edilmiş şehirde 7 gün. Benimki. Onunla 7 gün aralıksız konuştum.
Ve o hiçbir zaman telefon ya da başka bir şey bilmiyordu.
Hiçbir şey yok.
Peki nerede? Nerede?
Size göstereceğim. Bu güzel. Oldukça çılgın. O videoyu ne zaman yükledik Tyler? Daha eski bir şey mi?
Nasıl başlarsınız? Bu videolar ve kanal hakkında ne kadar?
Oh evet. 11 yaşımdan beri bunu yapıyorum. Yani 15 yıldır yapıyorum. Şimdiye kadar yaptığım tek şey bu. Evet, bu tecrit hücresinde kalma durumu. Yani tam bir saat. 9. Bunu yaptığımda muhtemelen bu duvarlarda kaç tane fayans olduğunu merak ediyorsunuzdur. Doğru cevap 1900 ve eğer tavan ve zemin dahil edilirse o zaman 2860. Ama bunların hepsinden daha önemlisi mideme göre yemek yeme zamanı. Nasıl yediğimi merak ediyorsanız, yani sadece ben bu beyaz yastıklı odadayım ve saat kaç olduğunu bilmiyorum.
Aman Allah'ım.
Ve ses yalıtımlı.
Peki, en zoru bu muydu?
Evet. Bu çok zordu çünkü ışıklar hiç sönmedi. Bu yüzden güneşi veya başka bir şeyi göremiyorsunuz. Bu yüzden sadece uyarılmak istiyorsunuz. Bu yüzden başlıyorsunuz mesela. Ve 90 saat geçtiğinde bu sadece yolun yarısına gelmiş olduğumuzu gösteriyordu. Yani bu oldukça vahşiydi. Ancak mesela o video 100 aldı ve bu oldukça iyi bir sonuç.
Kaç adet?
189 milyon izlenme. Yani 189 veya 186. Ve insanlar bunu seviyor. Jimmy video yüklediğinde benim acı çektiğimi izlemeyi seviyorlar. Bu da iyi bir gün demek. Yani bu sadece böyle. Evet. Yani bu komik.
Hangi videonun daha çok izlenmesi var?
En çok izlenen dizi Squid Game. Evet. Hala Squid Game mi? Evet. Tamam, evet. Squid Game'i gerçek hayatta yeniden yarattık. 600 milyon aldık.
Okey, tamam.
100 kişiyi bir çemberin içine koydum ve en son çıkana yarım milyon dolar vereceğimi söyledim. Bu video neredeyse 500 milyon izlenmeye ulaşmadı. Yani yaşayan insanların %4'ü bu videoyu izlemiş. Şimdi başa dönmeme izin verin. Şuna bir bakın.
Yani Dükesn.
Tamam, yani kim olursa olsun. Şunu söyledim. Ne kadar sürerse sürsün umurumda değil. Bu çemberden en son çıkan kişi 500 bin doları kazanır. Ve bu haftalarca sürdü.
Tamam.
Ve insanlar şöyle düşünüyor. Ne kadar süre çemberde oturacaklar. Demek ki bu komikti.
Harika.
Evet. Yani sadece ilginç şeyler.
En çok sevdiğin hangisi?
Ayva. Hepsini seviyorum. Yani evet, yaptık. Oh evet. Bu video interneti kıran video. Bu YouTube'da 24 saat içinde en çok izlenen video. YouTube tarihinde hiçbir video 24 saat içinde bundan daha fazla izlenmedi. Yani biz dünyanın en büyük YouTuber'larını topladık ve onları büyük bir küpün içine yerleştirdik. Bir dakika, geniş bir çekim bulayım. Bunlar gerçekten çok ünlü yaratıcılar. Mesela sizin çocuklarınız hepsi bilir ve nerede iyi bir çekim bulmaya çalışıyorum. Büyük bir küp inşa ettik, onları içine koyduk ve en son çıkan kişi abonelerinden birine 1 milyon dolar verecek dedik.
Tamam.
Ve böylece herkes öyleydi. Bu en havalı şey olurdu. Onlar öyle bir şey yaptı ki internet adeta çöktü. Video 24 saatte 70 milyon izlendi ve çok beğenildi.
İyi, iyi, iyi. Başka sporları sever misiniz?
Basketbolu seviyorum.
Basketball
Evet. Basketbol izliyor musun?
pek fazla değil.
Evet. Steph Curry'nin yarı sahadan üçlük atışlarını izlemeye bayılıyorum.
O güzel.
Ve LeBron'un şimdi oğluyla birlikte oynaması gerçekten inanılmaz. Bunu futbol dünyasında gerçekleştirecek misin?
Belki yaparım. Bak şimdi 14 yaşında.
Belki 17 yaşında oynatabilirsin. Belki 3 yıl daha tamamlarsın.
Bakalım bacağımın nasıl olduğuna bir bakalım.
İzin ver. Ha, yapabilirdik. Oğlu yakında burada. Ona doğrudan sorabiliriz.
Babayı takip edecek mi? Benden daha çok şey biliyor.
Evet.
Bu dünya YouTube ve her şey hakkında. Evet, her şeyi biliyor.
Bu sizin su markanız mıymış? Öyle duydum.
Evet.
Bunu yapmayı neden istedin?
Temelde benim için en önemlisi her zaman iyi bir su kalitesidir.
İster su olsun ister takviye. Örneğin eğer ürün iyi ise onunla ilişkilendirilmek isterim.
Mantıklı.
Evet, bu yüzden ünlü olmayı nasıl yönettiğiniz hakkındaki düşüncem bu.
O bu durumu nasıl mı yönetiyorum? Yani şu anda muhtemelen senin gibi sürekli çalışıyorum. Bu yüzden gerçekten pek fazla zamanım yok.
Dediğiniz gibi. Şimdi Suudi Arabistan'da ilk kez buradasınız. Sizi seçtiğiniz herhangi bir maçı izlemek ve Riyad sezonu boyunca gerçekleşecek olan bu en ikonik etkinlikte yer almak için içtenlikle davet ediyorum. Bu etkinlikte yer alarak unutulmaz anlar yaşayacak ve seçtiğiniz maçın heyecanını doyasıya hissedeceksiniz.
En büyük oyun hangisi? Rakibiniz kim? Al Hilal.
Evet, evet, evet.
Tamam çocuklar, Al Hilal ile ne zaman oynayacaklarını bana bildirin.
Bu ay oynuyoruz, gelecek ayda oynayacağız ama ikinci ayağımız var. Gelmek istersen seni davet ediyorum. Eğlenceli olur ve seveceksin. Suudi Arabistan güzel bir ülke.
Ama buraya gelirsem bir galibiyet almanız lazım.
Evet, endişelenme. Bu yüzden ne zaman istersen gel, her zaman hoş karşılanırsın.
Teşekkür ederim.